3. Evet, şimdi dalma çalışmamızı nasıl yapacağız diye diyorsunuz. Şimdi çocuğumuzu bu şekilde yatırdık. Böyle çok tatlı bir yatış yaptık. Kollarımızı çalıştırıyoruz. İlk önce biraz suyu hissetsin. Evet. Harikasın. Sonra yine bir küçük maşrabasıyla beraber kafasına aşağı su dökeceğiz. 1, 2, 3 başla komutuyla beraber küçük bir dalışımız olacak. Dalıştan sonra da şarkıyla beraber devam edeceğiz. Hazır mısınız? Hadi bakalım. 1, 2, 3, hazır. Başla. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Gördüğünüz gibi hiçbir ağlama yok vesaire. Hani şarkıyı duyduğu an aynı şekilde devam ediyor. Gözünün önüne saçı geldiği zaman saçını alıyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Hadi bakalım, hazır mısın? Evet, ayaklar çalışıyor. <laughs> Aferin sana. Hadi bakalım. Sev suyu, sev suyu. Hazırsan başlıyoruz. 1, 2, 3, hazır. Başla. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay lay lay. Evet, son kez bir kere daha yapacağız. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi dikkat edin bana. Tabii ki bu maşrabayı başka bir dökerse daha da iyi olabilir. Şimdi ben tek başıma yapıyorum. Hazır mısın? Başka bir döktüğünde enseden tutarsanız çok doğru hareket olacaktır. Hazır mısın? 1, 2, 3, hazır. Başla. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay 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 lay.